Kımıldama dur, benim.
Ya babam sandım. Ah, senin ne işin var burada? Ay.
Annem anlattı Akif'in sana yaptıklarını. Ya kaç kere aradım seni, merak ettim ama açmadın.
Hiç iyi değilim Nesrin. Başımı kaldırımın kenarına fener çarpmışım. Doktor ucuz atlattığımı söyledi. Babam da beni apar topar hastaneden çıkartınca hemşire de evde yat dinlen, telefonla falan konuşma dedi.
E sen niye hastanede kalmadın peki? Para yüzünden mi?
Babam fazla masraf olur diye eve getirdi.
E Akif'ten şikayetçi oldun ama değil mi?
Babam izin vermedi. Ben Akif'le konuştuktan sonra şikayetçi ol dedi.
Nasıl ya? Ya tutanak tutturup rapor almadın mı?
Ya, onun tek derdi Akif'ten para almaktı. Onu da yaptı zaten.
Nasıl ya? Ne demek bu?
Babam Akif'ten şikayetçi olmama izin vermiyor işte. Ondan gitmiş para almış.
Ne diyorsun ya? Sen benim kızımı niye hırpaladın diye hesap soracağına bir de üstüne gidip para mı aldı? Senin babanın erkekliği de bu kadar işte.
Akif ona Nesrin paralarımı çaldı. Gidip Zeynep'le beraber yiyorlar demiş.
Bak o Akif beni konuşturmasın. Arabasıyla parasına sahip çıksaydı o zaman.
Senin bana verdiğin paraları istiyor.
Ay senin baban da tam bir mezar soyucu.
Bunu bilmiyor musun? Tek derdi para işte. İşten çıktığımı hele bir duysa eve para getiremeyeceğim diye kuduracak.
Nasıl ya? Sen işten mi çıkarıldın? E, niye, ne oldu?
Hani geçen gün seninle alışverişe gitmek için izin istemiştim ya.
Hı hı.
İkide bir izin istiyorum diye işten çıkarttılar beni.
Ay Zeynep ben çok özür dilerim. Yani benim yüzümden başına gelmeyen şey kalmadı. Dur, dur rahatsız olma.
Saçmalama Nesrin ya. Sen de olsan sen de aynı şeyi yapardın.
Bak bu dünyada hiç kimse için kılımı kıpırdatmam. Ama senin için yapmayacağım hiçbir şey yok. Hele beni korumak için en son yaptıklarından sonra.
Yediğim dayağın acısı geçer de Nesrin. İşten çıkartılmam çok kötü oldu. Korkudan babama söyleyemedim.
Senin baban tam bir pislik.
Onun tek derdi para, bilmiyor musun?
Zeynep bak ne diyeceğim. Ben diyorum ki gidip Ali ile bir konuşayım. Dur, dur rahatsız olma. Ya belki işten çıkarılman senin için daha iyi olmuştur. Daha temiz, daha düzgün bir iş bulursun ha.
Nesrin, İnşallah dediğin gibi olur.
Olacak, olacak sen merak etme. Sana verdiğim para duruyor mu?
Tamam, git onu babana maaşınmış gibi ver. Ben sana kredi borcun için başka para vereceğim, tamam mı? Akif'ten de sakın korkma ve kafana takma. Ben olduğum sürece sana hiç kimse bir şey yapamaz. Onun bütün pis işleriyle ilgili belgeler var elimde. Bana bak, kafamın tasını attırmasın, gider hepsini polise veririm ha.
Bak Nesrin, eğer elinde öyle belgeler falan varsa sakın gidip kimseye vereyim deme, tamam mı? Ben o Akif'in ne biçim bir pislik olduğunu anlamamışım. Ali onun kim olduğunu söylediğinde bana öyle bir nefretle baktı ki. Sokağın ortasında sanki beni öldürmek için vuruyor gibiydi. Eğer Cem olmasaydı belki de ölmüştüm.
Kıyamam ben sana ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.